Burhaniye Mahallesi'nde meydana gelen olayda dört arkadaş arasında yaşanan tartışmada kan aktı. Biri bayan, üç kişi bıçaklanarak yaralandı. Olayı gerçekleştiren şahıs ise kayıplara karıştı. Edinilen bilgilere göre olay Burhaniye Mahallesi'nde meydana geldi. M K isimli bayan ile İ Ç arasında henüz belirlenemeyen bir nedenle tartışma yaşandı. Çıkan tartışma kısa sürede yerini kavgaya bıraktı. Genç kızı darp eden İ Ç'yi durdurmak isteyen yanlarında bulunan iki arkadaşı şahsı bir türlü durdurmayı başaramadı. Bu sırada şahıs iddiaya göre cebinden çıkardığı bıçakla önce kendisini durdurmaya çalışan iki arkadaşını kollarından bıçaklayarak yaraladı. Daha sonra İ Ç tartıştığı genç kızı boğazından yaraladı. Olayı gören mahalledekiler sokağa döküldü. Kalabalık bir şekilde İ Ç'ye tepki gösterilmesi üzerine şahıs olay yerinden hızla uzaklaşarak kayıplara karıştı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekibi ve sağlık görevlileri sevk edildi. Sağlık görevlileri üç yaralıya ilk müdahaleyi olay yerinden yaparak ambulansla hastaneye kaldırdı. Polis şimdi her yerde olayı gerçekleştiren şahsı arıyor.